Selamlar, ben Semih. Bugün Kraliyet Turnuvası'nda kullanabileceğiniz çok güzel bir desteği size göstereceğim. Hemen maçımıza tıklayalım. Şu anda on beş galibiyetteyim. Bu desteğin değişik versiyonları da var. Hangisi artık size uygunsa kullanabilirsiniz. Ben bu versiyonu seviyorum çünkü havaya karşı daha güçlü oluyor. Bir diğer versiyonunda şok birliği var. İsterseniz deprem yerine alev topu alabilirsiniz. Tazı alması iyi oldu aslında diyebilirim. Bakalım tazın hangi versiyonu? Bekleyelim bakalım rakibimiz ne atacak. Avcı son saniye vurmadı orada Mega Minyon'a. Bizim için çok şanssız bir başlangıçtı bence. Adam da maçın başında kulemizi indirdi sayılır. İki iksir de hediye etmiş oldu böylece. Kraliyet devini basacağım köprüden. Zaten gerideyiz. Çok fazla vuramadık ama olsun. Şimdi kraliçemizi atalım. Bu arada küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Twitch'te yayınlara başladım. Twitch'teki kesitleri de attığımız bir YouTube kanalı var. Eğer bakmak isterseniz açıklamaya koyarım. Özelliği basalım. Rakibin kulemize yaklaşık üç tane alev topu atması gerekiyor. Ya da bir tane tazı atsa yeter. Uygun zamanda saldırırsak belki kulesi de alabiliriz. Zaten savunması çok da güçlü değil rakibin. Şöyle Dev İskelet arkası kraliyet devi yapsak. Dev İskelet'in canı çok fazla ve kraliyet devini koruyor bu şekilde. Çok yanlış tazı attı.
Ana kuleye saldırsak daha doğru olur. Rakip de aynı tarafa saldırmamalıyım. Baskı kuralım. Böylece avcıya cevap veremeyecek. İksiri kalmayacak. Kulesini aldık neredeyse. Alırım orayı. Ve çok güzel bir comeback attık adama. Maçın başında bir şanssızlık yüzünden kaybediyorduk az kalsın. Ve ikinci maçımızdayız. Karşımızda bir Asyalı var. Bu arada ikinci hesabımdayım, onu söyleyeyim. Köprüden elektro ruhuyla başladım. Hemen de ana kulesini açtı. Bekleyelim bakalım ne atacak. Şu anda kıvılcım olabilir. İksir golemi olabilir. Evet, üç silahşörü varmış. Bazı arkadaşlar yorumda yazıyor. Rakip iki kart attığında rakibin destesini artık tahmin edebiliyorum diye. Bu maçta nasıl oynamalıyız? Bizim depremimiz var. Rakibin üç silahşörü var. Bu birazcık sıkıntı olsa da gene de yenebiliriz. Şöyle kraliçemizi atalım köprüden. Dev iskeletimizin bombası var. Elit Barbar elinde yok. Bence güzel yakaladık. Rakip benim kraliyetlerim için elinde Elit Barbar'ını saklamalıydı ama saklamadığı için maç gitti. Bir de aynası varmış. Sürekli de emoji spamlıyor. Rakibin üç silahşörü birazcık sıkıntı demiştim ama deprem artı tomruk kombosu zaten resmen alev topu etkisi yaratıyor. İksir toplayıcıya karşı kâra geçiren tek kart deprem. Alev topu atsam zarardayım. Zehir atsam zarardayım. Roket atsam zarardayım. Evet, üç silahşör hata geldi sonunda. Sol tarafı dev iskelet patlatacak desek sağ tarafa bakmamız lazım şu anda. Bir avcı balıkçı yapsak.
Balıkçı avcı kombosu inanılmaz bir combo. Bir tanesi çekiyor, bir tanesi vuruyor. Atak yaparsam kartlarını toplayacak, o yüzden arkadan oynayalım. Yalnız şunu fark ettim. Rakip kulemize dokunamadı bile. Bu maçı rakip dokunmadan bitirmek istiyorum. Sanırım büyüsü de yok. Yani kuleme vurabilecek bir büyüsü yok. Oyuna para yatırmadan hesabı geliştirmenin en iyi yolu beş yüz taşlık ödülü almaktır. Bu kraliyet turnuvasından sonra on beş galibiyeti geçtiyseniz kesinlikle ödülü alın beş yüz taşa. Zaten taş artık çok kolaylaştı. Ve gene karşımızda bir Asyalı var. Sanırım Asyalılar çok seviyor bu oyunu. Hele Japonlar çok başarılı. İskeletlerin arasında ateş ruhu varmış, onu görmedim. Çok değişik bir başlangıç yaptı. Şöyle deprem atabiliriz diyecektim. Adam şu an değişik bir şey yaptı. Adam sanırım maçı bıraktı. Ya hemen bitirmek için, ödül almak için bıraktı ya da şu anda fake atıyor. Bunu arada yapıyorlar. Bırakmış gibi yapıp ana kuleye fıçı atabilir. Tomruğumu döndürdüm. Yemezler öyle. Bir de üstüne klon basıyor adam. Ben de diyorum adam neden öyle bir başlangıç yaptı köprüden. Ateş ruhu artı iskelet ordusu attı. Orada tomruğumu kullanmamı istedi. Aslında ikiye ikide bu yapılabilir yani. Bir sürü fıçı atıp klon basılabilir. Eğlenceli olur. Belki bir gün yaparım. Hemen diğer maçımıza geçelim. Bu kısa sürdü. Ve videodaki dördüncü maçımızdayız. Önce rakibin destesini öğreniyoruz. Ardından bir strateji geliştiriyoruz. Zayıf yönleri ne diye bakıyoruz. Şu şekilde belki ana kulemizi açabiliriz. Evet, ana kulemizi açamadık. Haydutun zıplamasını ruhla alabiliriz. Evet, bu adam Pekka oynuyor. Aslında Pekka çok da sıkıntı değil bizim için. Özelliğimi saklıyorum.
Kraliyet devini henüz basmayacağım. Önce bir Pekka'yı savunalım, ardından elinde Pekka olmayacak. Güzel bir savunma yapmamız lazım öncesinde. Birkaç tane vuracağız. Aslında düz mantık düşünüldüğünde Pekka kraliyet devinin antiymiş gibi gözükebiliyor. Veya Pekka golem antiymiş gibi gözükebiliyor. Ama yan kartlar da var aslında. Öyle doğrudan bir tespit yapmak bence doğru değil. Mesela destemde balıkçı olduğu için çekebiliyorum kolayca Pekka'yı. Evet, aynı şekilde Pekka'yı eritip ardından atağa çıkmamız lazım. Balıkçıyla çekip bir anda avcıyla vuralım. Bunu yapmayı seviyorum. Evet, maç burada bitti. Dev iskelet kulesinde patladı. Rakip de kraliyet devi atacağımı anladı, o yüzden tersten bastı, ne var ne yok. Gördüğünüz gibi deste güzel bir deste. Kraliyet turnuvasında kesinlikle bunu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi deprem yerine alev topu alabilirsiniz. Kraliçe yerine şok birliği alabilirsiniz. Artık size kalmış hangisi size uygunsa. dört maç yendik, on beş galibiyette başladık, on dokuz galibiyete kadar çıktık. Zaten kraliyet turnuvası yeni başladı bugün. Ve videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.